Ho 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 ho! Noel Baba fakir geliyor.
Ee, şu gelen Noel Baba değil mi?
Evet kızım, ta kendisiyim. Şimdi şehirdeki herkese hediyeler getirdim. Al bakalım, sana da güzel bir hediye vereyim.
Hayallerim gerçek oldu. Sonunda Noel Baba beni de buldu. Hem de fakir amca Noel Baba'ya dönüşmüş. Hediye için çok teşekkür ederim.
Ne demek yavrucuğum, benim görevim bu. Benim görevim bu şehirdekilere hediyeler dağıtmaktır. Hadi bakalım, ben şimdi gideyim. Canım takipçilerim, sizlerin de evine gelip en güzel hediyeyi vermesi için, yani evinize Noel Baba gelmesi için ya da direkt Noel Baba fakir yani benim gelmem için bu videoya hızlı bir şekilde like atın. İnşallah Noel Baba gelir, ne istiyorsanız size o hediyeyi verir. Evet, şurada da bir çocuk var. En iyisi ona da hediye vereyim. Gel bakalım güzel kız, sana da bir hediye vermek istiyorum.
Yok artık. Gerçekten hayallerim gerçek oldu. Noel Baba şehrimize gelmiş.
Herkese hediye vermek için geldim. Al bakalım güzel kız. İşte bu da senin hediyen. Evet, hediyeni de aldığına göre şimdi artık ben gidebilirim. Sana mutlu Noeller. Hı, şurada da bir çocuk var. En iyisi gidip ona da bir hediye vereyim. Merhaba ufaklık, merhaba.
Merhaba Noel Baba, şehrimize hoş geldin. Bana ne hediye vereceksin?
Şansına çocuğum, şansına. Kutunun içinden ne çıkarsa şansına. Evet, sen de al bakalım hediyeni. İnşallah içinden eğer ne istiyorsan o çıksın. Hadi bakalım, ben şimdi gideyim. Artık evimdekilere de hediye verme zamanı. Güle güle çocuk. İyi tatiller, mutlu Noeller.
Oha ya, inanamıyorum. Arkadaşlar inşallah bu videoya herkes yorum atar. Yorum atan herkese inşallah Noel Baba iPhone on altı getirir.
Hadi Aslı aşkım, bir an önce eve gidelim. Hı, fakir, Noel Baba mı oldun fakir? Bize de hediye versene. Bütün şehre hediye dağıtıyorsun. <laughs> Tabii ki de size de vereceğim Kerem komiser. Bütün şehre hediye veriyorsam siz de hak ediyorsunuz. Size de vereceğim. Şimdi bu sepetin içinden size verdiğim sandıklarda ne çıkarsa hediyeniz odur, bilmiyorum. Bu iş şans işi. Evet, al bakalım Aslı polis. Bu senin hediyen. İnşallah içinden istediğin bir şey çıkar. Ve sırada da Kerem komiserin hediye kutusu var. Hemen vakit geçmeden onu da verelim. İnşallah istediğin bir şey çıkar Kerem komiser. Çok teşekkür ederiz fakir. Senden böyle bir jest görmek harika gerçekten. Tamam, merak etme. Yarın ben de senin hediyeni getiririm. Böylelikle yılbaşında hediyeleşmiş oluruz. İnşallah kutudan öyle güzel şeyler çıkar ki eve gidince çocuklarımıza veririz. Hiç merak etmeyin. Kutularda bir tane bile çirkin hediye yok. Hediyelerin hepsi özenle seçildi.
Ho ho ho. Merhabalar canım ailem. Noel Baba fakir geldi. Hepinize hediyeler getirdim.
Vay vay vay, fakir amcaya bak, gitmiş Noel Baba olmuş. Fakir amca, ben senden var ya tomarla para istiyorum. Çok zengin olmak istiyorum lütfen.
Çocuklar çocuklar sırasıyla yanıma geleceksiniz. Bu çantadan hanginize ne gelirse şansınıza yani, yapacak bir şey yok. Bakalım kim ne ne hediye çıkacak. Sırasıyla gelin bakalım.
İnanamıyorum baba. Fakir dedem Noel Baba olmuş. İnşallah bana istediğim hediyeyi verir. Evet baba, ilk önce ben geldim. Hadi istediğim hediyeyi ver bana.
Şimdi kızım çantadan ne çıkarsa senin olacak. Şansına bakalım. Hadi çekiyorum hop, evet istediğin oyuncak bebek. Sıradaki gelsin. Gel bakalım bebek Tepegöz, şimdi istediğini verebilecek miyim? Hop işte paralar.
Yemin ederim sen çok kral bir adamsın. Senin sayende zengin olduk. Hemen gidip bunları babama göstermeliyim. Of of, Tepegöz babam bu parayı görünce deli olacak. Mutluluktan beni yiyecek.
Hadi bakalım sıradaki gelsin. Gel bakalım güzel kızım, gel bakalım. Hop ah olamaz, tuvalet pompası çıktı. Şansını kaybettin. Ali gel bakalım dedeciğim. Şimdi sırada senin hediyen var. Bakalım bu çantadan sana ne çıkacak? Hadi bakalım geliyor geliyor. Hop oha! Oğlum bu ne böyle?
Dedeciğim, aslan dedeciğim benim, ne yaptın sen? O çantanın içinden benim hayalimdeki alevli motoru nasıl çıkardın?
Oha şansa bak, bana tuvalet pompası çıktı. Ali'ye ise kocaman dev bir motor. Vallahi bu işte galiba en şanslı benim. O kadar param var ki bu motordan, bu evden, her şeyden alabiliriz.
Dedeciğim bu nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bu motor buraya nasıl sığdı hiçbir fikrim yok. Ama hadi bakalım güle güle yeni hediyenle gezebilirsin. Efekan'ın hediyesini vermedim. Efekan nerede? Onlar dışarıdaydı babacığım. Alperen'le birlikte okuldan gelmek üzeredirler. İstersen dışarıda bulabilirsin. Tamam tamam ben onları dışarıda bulur hediyelerini de veririm.
Evet hadi gel Sıla, vakit kaybetmeden motorla gezdireyim seni. Atla bakalım. Oha dede, bu motor gerçekten muazzam bir motor. Şöyle önce bir iki tur atalım evin içinde. Şöyle çalıştıralım, gaz verelim. Oha motorun sesine bak, ne kadar güzel. Lan bebek Tepegöz çekil şuradan, ezeceğim şimdi seni. Tamam hadi artık, hadi Sıla. Şimdi şehirde gezmeye başlayabiliriz. Hop işte bu kadar.
Aha ne yaptı bunlar? Evin duvarını kırdı.
Ben tamir ederim. Basit. iki dakikalık sihrime bakar. Ben de gidiyorum. Efekan'ı bulmam lazım. Aslan torunum benim. En sevdiğim torunum. Ona çok güzel bir hediye vermem lazım. Ne istiyorsa inşallah bunun içinden o çıkar.
Sıla şuraya bak nasıl gidiyorum ama önünü kaldırdım. Ya bebek Tepegöz de bizi takip ediyor, gelmese bari. Nasılım ama Sıla, çok keyifli değil mi?
Ali beni düşürme de ne yapıyorsan yap, çok korkuyorum.
Allah Allah, bu Efekan'la Alperen nerede, bu çocukları bulamayacak mıyım ben? Hı, Efekan, Alperen neredesiniz? Her yerde sizi arıyorum.
Dede, dedeciğim Noel Baba mı oldun? Çok komik olmuşsun, çok da tatlı olmuşsun dede.
Evet fakir dede, harika olmuşsun. Sakallar falan çok yakışmış. <laughs> Eee şimdi bize hediye mi vereceksin?
Evet çocuklar, herkese teker teker hediye dağıtıyorum. Sonunda siz de karşıma çıkabildiniz. Biliyorsunuz ki en çok ikinizi seviyorum. O yüzden de dileyin benden ne dilerseniz. Ne isterseniz bu çantadan o çıkacak.
Alperen kanka, biz günlerdir internetten ne bakıyoruz? Canavar kamyon. Fakir dedeciğim, bizim yaşımızdaki çocuklar için canavar kamyonlar satılıyor elektrikli. Onlardan istiyoruz değil mi kanka?
Evet fakir dede, vallahi süper olur.
O zaman isteğinizi gerçekleştirebiliyor muyuz? Bir bakalım.
He, olamaz. Alperen şuraya bak. Kanka direkt canavar kamyonların içinde geldik. Tam istediğimiz gibi. Dede bunu nasıl başardın?
Evet fakir dede, senin sihirli güçlerin falan mı var?
Hayır çocuklar, ben öyle bir Noel babayım ki şehirde kim ne isterse onu başarmak için elimden geleni yapıyorum. Hadi bakalım, canavar kamyonlarınızla gezip keyif sürebilirsiniz.
Vallahi aşırı derecede teşekkür ederiz fakir dede. Arkadaşlar bu videoya öyle bir like atın ki sizin karşınıza da böyle bir iyi bir Noel Baba çıksın ve size de böyle birer tane canavar kamyon versin.
Hadi bakalım çocuklar, oyalanmayın, gidin keyif sürün. Ben de gideyim biraz trolleyeyim. Baldi öğretmene öyle bir hediye vereceğim ki görecek gününü.
Gelin ulan buraya, gelin, kaçmayın. Demek kafama Noel şapkası yapıştırırsınız he. Kaçmayın dedim, kaçmayın. Hepinizi tokat manyağı yapacağım. Gelin buraya.
He dedeciğim dedeciğim kurtar bizi, bizi kovalıyor. Ne yaptık sanki, ne yaptık? Kaçın arkadaşlar.
Senin bu keratalar gene yaptı yapacağını. Görmüyor musun ulan? Kafama Noel şapkası yapıştırdılar. Hem de zorla. Takmak istemiyordum. Kel kafam acıdı. Oh, çok acıyor.
Baldi, çocukları affet, altı üstü bir şaka yapmışlar. O zaman ben sana şöyle mis gibi bir Noel hediyesi vereyim, yılbaşı hediyesi vereyim, sen de çocukları affet, olur mu?
Hı, hediye mi? Hayatım boyunca bana hiç kimse bir hediye vermemişti. Teşekkür ederim fakir. Tamam, senin kerataları affediyorum. Hadi bana güzel bir hediye ver.
Evet, al bakalım.
Hı, çok teşekkür ederim. Hı, ne oluyor lan? Donum düştü. Olamaz. Aa, yanıyorum. Ne yaptın ulan sen?
<laughs> Gördüğün gibi seni trolledim Baldi. Evet, çok yakıştı. Havada da uçuyorsun, alev gibi yandı üstün başın. <laughs>
Olamaz. Ali bitti. Şimdi dedesi başladı. Sen ne biçim adamsın? Koskoca adamsın. Gelip şaka yapıyorsun. Hayatım boyunca ilk defa biri bana hediye verecekti. Önce o Ali'nin işini, sonra senin işini bitireceğim fakir. Sen göreceksin. Donumu toplayın. Ya ne oldu bana?
Ne oldu, açık ve net belli değil mi Baldi? Bedenin yerlerde geziyor. <laughs> <laughs> Arkadaşlar, Baldi'yi trollerken o kadar keyif aldım ki siz de beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güle güle.